Bu videoyu çekmemdeki sebep bu işlerde ürünler uyguna geliyor. Siz de değerlendirmenizi istediğim için. Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube üzerinde gezinirken mezat yapan bir canlı yayına denk geldik. Oradan alışveriş yapmak istedim. Tabii güvenli olup olmadığını bilemem. Güvendim, aldım. Hangi kanal olduğuyla alakalı bilgi isteyenler olursa yorum kısmında yazacağım. İki kere alışveriş yaptım. Bu birincisi. İkinciyi de sonra açacağım arkadaşlar. Toplu alışveriş yapınca mantıklı oluyor. Bilginiz olsun. Paketi açarken konuşmaya devam edeyim. Şimdi arkadaşlar aldığım şeyler yaklaşık bir 809 lira ücreti tuttu. İnternet üzerinden baktım. Yani bunları almaya kalktığımda fark oluyor. Yani şimdi Trendyol'dan almaya kalksanız Trendyol'un işte üzerine koyduğu komisyon falan filan derken satıcı bu ürünleri pahalıya satıyor sizlere. Burası şimdi 800 lira ortalama diyelim. 1100-1200 liraya kadar çıkıyor. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Bu mezatlarda kargo ücreti size ait oluyor. Bu kısım yaklaşık hani şu ürünlerin toplamı 3-3,5 kilo kadar hafif ürünler aldım. 110 lira tuttu. Yani ağır bir şey alırsanız mezatlardan fiyat yükselebilir veya kaba bir şey alırsanız bilginiz olsun. Yani kargo ücreti size ait. Bilginiz olsun. Şimdi ürünleri açıyorum. Bu videoyu çekmekteki amacım mezatlar hakkında size bilgi vermek. Aynı zamanda yani ürünleri ucuza aldım. Siz de alabilirsiniz. Yalnız güvenli satıcı olduğuna emin olun arkadaşlar. Dikkat edin. Dediğim gibi satıcıyı soran olursa yorum kısmında yazacağım. Herhangi bir işbirliği aramızda yok. Ben güvendim aldım. Siz güvenmek isteyip alabilirsiniz. Ben diyorum diye de güvenmeyin. Suçlu ben olmayayım bir şey olursa. Ama anladığım kadarıyla sağlam bir satıcı. Çünkü 7 senedir bu işi yapıyormuş. Bir adet hava nemlendirici aldım. Bu yaklaşık 200 lira mıydı? O civarlarda bir şeye verdi. Şu sulu 160 liraya verdi gördüğünüz gibi. Büyük bir suluk arkadaşlar. Bu küçük suluklardan değil. Ben bunu açıkçası izlerken ufak görmüştüm. Yani normal suluğun iki katı diyebiliriz. Güzel. 160 lira.
Ayrıca bu nemlendiricinin yanına bir adet, yani şu koku 100 lira olduğunu söyledi. 100 liralık kokuyu da hediye etti. Böyle bir helikopterimiz var. İnternet üzerinden ürünün nasıl işlev olduğunu görebilirsiniz. Şu an ürünü çalıştırıp size göstermeyeceğim. Bunu sonra başka bir videoda kısa video olarak atacağım. Bu ürünü 300 liraya aldım. İnternet üzerinden baktım ben buna. 600, 700, 800 liraya kadar da satıyorlar. Sensörlü arkadaşlar. Yere indiğinde tekrar yukarı kalkıyor falan. O tarz bir ürün. Bu mezatı yapan abiler aslında bıçak satıyorlar arkadaşlar. Tabii ben çok fazla anlamıyorum bıçaklardan. Özel bıçaklar satıyorlar. Bunlar da teferruat diyebiliriz. Şimdi bunu aldım. Harbiden. Şimdi bunu ben açıkçası çok kaça verdi? 200 liraya verdi bunu. Ben bunu ince bir şey olur diye düşündüm arkadaşlar ama şuraya görün. Yaklaşık 2 milim kadar kalınlığı var. Yani oldukça tok bir ürün. Satır diyebilirsiniz. Yani tam olarak ne diyorlar buna bilmiyorum ama ya şimdi bu ürünü 200 liraya vermesi de ayrıca bir güzel. Gördüğünüz gibi yani böyle güzellikler yapıyor. Ürün bayağı keskin bu arada. Fazla oynamayacağım o yüzden. Yani eşinize, dostunuza hediye etmek için bile alabilirsiniz bu ürünü. Şöyle. Evet arkadaşlar, tek tek paketleri açarken göstermiştim. Şimdi toplu bir şekilde göstermek için de ürünleri yan yana koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası komple yaklaşık 950 liraya gelmiş oldu kargosuyla birlikte. Bilginiz olsun. Dediğim gibi mezatçının adresini, yani YouTube adını, adresini yorum kısmına soranlara söyleyeceğim. Onun dışında hani reklamını yapmak istemiyorum. Sonuçta yani ben de yeni alışveriş yaptığım için çok fazla garanti veremiyorum. Ama dediğim gibi 7 yıldır bu işi yapıyor. Ben güvendim. Siz de güvenebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu çekmemdeki sebep dediğim gibi bu işlerde ürünler uyguna geliyor. Siz de değerlendirmenizi istediğim için, onun dışında herhangi bir şey yok. Bilginiz olsun. Teşekkürler arkadaşlar.